Hello, evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle makinede olan açık renklileri yıkayacağım arkadaşlar. Açık renkliler derken yani siyahlar da var. Okula gittiğim zaman çoğunlukla siyah giyiyorum. Çok da siyah yok. Çoğunlukla açık renkli ağırlıklı ve birbirine asla boya vermiyor. Boya verse zaten atmazdım. 2-3 parça siyah içinde makineyi çalıştırmak istemedim. Şuraya tersine çevrilmiş yeşil bir eşofman atıyorum. Kapağımı kapatayım. Programımı veriyorum. Pamuklu her zamanki gibi. Pamuklu benim makinemde B programı oluyor. German Standard 60 derece. Bugün Serkan abiden ilham alarak bir şey deneyeceğim. Bu benim aklımda her zaman vardı. Küçükken de düşünüyordum. Acaba böyle bir şey olabilir mi? Olabilir mi? İlk defa Serkan abi de gördüm bunu. Demek ki olabiliyormuş. Deterjanı eriterek koyacağım. Yani tabii tüm deterjan değil de bir miktarını. Bingo burada Bingo Lovely renkli deterjanım var. İçine atıyorum. Evet, içerisine attım. Çünkü kendi karışımım olan Jardin Del'den de atacağım. İçerisindeki su sıcak. Şöyle. Şurada Jardin Del'im var. Kendi karışımım olan iki deterjandan oluşuyor. Evet. Bu da şurada dursun. Bir miktar daha Bingo Lovely atacağım. Evet. Bunu güzelce karıştırıyorum. Ama onu karıştırırken bundan bir tane de deterjan gözüne koyalım. O sırada makinemiz çalışıyor dursun. Vakit kaybetmeyelim. Biliyorsunuz 15 dakika video çekebiliyorum. Soda ekleyeceğim. Çiçeğim çamaşır sodası. Oo, bayağı ekledim. Şöyle karıştırıyorum elimle. Karıştırmazsam üstte taşlaşma oluyor. 60 derece B pamuklu. Evet, fişimi taktım. Çalışa dursun. Biz de o sırada deterjanımızı karıştıralım. Oo, şuraya da döküldü. Olsun.
Aynı zamanda bugünkü yumuşatıcı kombinim. Evet, makinem de dönüyor. Ben onu karıştırıyorum. Bir yandan da makineyi çekeyim, ıslatıyor. Suyunu alıyor. Durdu. Eridi herhalde. Öyle tahmin ediyorum. Tanecikleri duruyor. Şöyle bu kaşığı makinenin üzerine koyacağım. Bunu, yani burayı temizlerim ben sonra. Evet, döküyorum. Evet, deterjan kalıntısı kaldı. Ben bunu çalkalayıp dökeceğim. İçine toz deterjanımı aynı şekilde Jardin del kendi güzel karışımından da biraz sonra su alacaktır. O. Şimdi deterjanlarım burada. Şu şurada dursun. Bu da bunun üzerinde dursun. Kule gibi yapalım. Yıkama parfümüm Vaşa Parfüm. Vernel Taze Lale. Evet, köpükler çıkıyor. Köpükler meydana çıktı. Bu kadar yeterli. Biraz daha ekleyeyim, olmadı. Şimdi yeterli diye tahmin ediyorum. Niye bu kadar köpürdü? <laughs> İnşallah bir önceki yıkama gibi böyle ağzına kadar köpük de olmaz.
Evet, ben videoyu durdurayım. Yumuşatıcılarımı ne kadar koyacaksam kapaklarını ayarlayayım. Suyumu da ekleyeyim makinama. Kaşığımı da kaldırayım. Geleceğim. Evet arkadaşlar, tekrardan geldim. Koyacağım kadar yumuşatıcılarımı ayarladım. Koyuyorum. Köpük bayağı ağzına kadar çıkmıştı verdiğim arada bir miktar yıkama parfümünden ekledim. Ve Bingo ekledim. Rinso gül suyu, Perwoll'in nem ve çiçek cazibesiyle köpüğü dengeledim. Makinemi ısıtmaya geçti. Viking Butterfly'dan koyuyorum. Gözüme biraz toz deterjan kaçtı. Aslında soda, toz deterjan değil. Viking Sensitive'den daha az koydum. Vernel Supreme Romance. Taze Gül Vernel Taze Gül. Efsane kokulu yumuşatıcı. Oo, yarısı aşağı gitti Belgin abla gibi. Yarısı içeri yarısı dışarıya gibi oldu. Olabilir böyle kazalar. Zaten burayı da ıslattım makineye su eklerken. Hiç sorun değil, temizleriz. Zaten yarın detaylı bir temizlik var evde. Şöyle ıslanan yerleri sileyim. Makinem köpük köpük yıkıyor. Ara sıkmada köpüreceğine <laughs> eminim yani bu köpük de eğer sönmezse. Bu arada kapı çarptı. Evet, görüyorsunuz açık renkleri. Umarım köpükler makineye zarar vermez. Ondan çok korkuyorum. Deterjan gözüne köpük gelirse yıkama parfümünü baştan vermiş olurum. Sorun olmaz. Gözetim altında tutacağım makineyi arkadaşlar. Şu bu arada yeşil videonun başında gösterdiğim açık renklerle atabiliyorum. Suya girince rengi koyulaşıyor.
Bu dikkat, program bittikten sonra ön kapağı açmak için 2 dakika bekleyiniz. O yazı buradaydı. Su dökerken kapağına su geldiği için ıslanıyor. Yırtılmasın diye ben onu buraya aldım arkadaşlar. Arçelik 3340 SJ Serkan abinin çamaşır makinesinde de vardı. 5500E Arçelik 5500E'lerde de var. Şöyle küçük, şöyle yuvarlak bir tutamak mandalı olur onlarda. Şuradan açtığımızda kapağını açabiliyoruz. Şöyle camı kavissizdir onların.